Bir imparatorluk düşün. Toprakları donmuş tundralardan Hazar Denizi kıyılarına kadar uzanıyor. Kiminin sırtında eski bir asker montu, kiminin cebinde üç günlük ekmek parası ve arka sokaklarda yeraltı dünyasının ilk tohumları atılıyor. Rusya mafyasının hikayesi Stalin'in gulaglarıyla başlamadı. Daha öncesi var. Çok daha öncesi. bin dokuz yüzlerin başında Çarlık Rusyası'nda yolsuzlukla kıvranan halk arasında küçük suç grupları vardı. Bunlar sıradan yan kesiciler ya da haydutlar değildi. Kendi yasalarını oluşturan, devlete kafa tutan, sıradan halk tarafından bir nevi kahraman olarak görülen adamlardı. Onlara bazen Blatnoy denilirdi. Yani toplumdan dışlanmış ama kendi düzenini kurmuş kişi. Bu adamlar köy köy dolaşarak zenginlerden çalıp fakirlere verir gibi davranırlardı. Aslında bir tür halk mafyasıydılar ve zamanla Çarlık Devleti bu adamlardan öylesine korkmaya başladı ki onları sürgün etmek için yeni hapishane sistemi kuruldu. Fakat devlet suçluları hapsettiği her yerde onlara istemeden bir güç veriyordu. Birlik duygusu. Ve sonra bin dokuz yüz on yedide sahne değişti. Lenin önderliğinde Bolşevik devrimi patladı. Çarlık çöktü. Komünist rejim doğdu. Yeni devlet suçuyla mücadelede çok daha katıydı. Ama aynı zamanda çok da acımasızdı. Hapishane sistemi genişledi ve bu hapishaneler mafyanın büyüme evine dönüştü. İşte tam bu noktada sahneye çok önemli bir kavram çıktı. Vory v Zakone, yasanın hırsızları. Bu terim sadece bir ünvan değil, yaşam biçimiydi. Bu kişiler suç dünyasının en üst tabakasındaydı. Bir nevi krallar ama kralları alt geçitlerde, bodrum katlarında, cezaevi koğuşlarında yaşıyordu. Vorilerin bir anayasası vardı. Polislerle işbirliği yapmayacaksın, devletle çalışmayacaksın, mahkeme tanımayacaksın, yalnız yaşayacaksın, aile kurmayacaksın ve en önemlisi suçla şeref kazanacaksın. Bu adamlar toplumun yüz çevirdiği kişilerdi. Ama kendi işlerinde bir şeref yasası ile yaşarlar. O kadar ki bir voriye karşı yalan söylemek fiziksel saldırıdan daha büyük bir suç sayılırdı. Stalin dönemi hem Sovyet sisteminin hem de yeraltı dünyasının en karanlık dönemlerinden biriydi. Milyonlarca insan gulaklara yani çalışma kamplarına gönderilirdi. Bu kamplar Vory v Zakone kültürünün ülke geneline yayıldı. Çünkü artık bu adamlar sadece sokak serserisi değildi. Sürgüne gönderilen entelektüellerle, din adamlarıyla, bilim insanlarıyla aynı koğuşta kalıyorlardı. Ve orada kendi sistemini öğrenmeye başladılar. Bir tür anti-devlet üniversitesi gibiydi. Bir vori cezaevinde örgüt kuruyor, kuralları yazıyor, adamları eğitiyor ve serbest kaldıklarında onları şehirdeki ağlara gönderiyordu. Yani Sovyetler suçla mücadele ediyorum derken sistemden dev bir suç akademisi kurdu. bin dokuz yüz elli üçte Stalin öldü. Yeni lider Kruşçev reform vaat etti. Binlerce mahkum serbest bırakıldı. Ama bu serbest bırakılanlar arasında On binlerce Vori de vardı. Ve işte bu andan itibaren suç artık sadece yeraltı dünyasında kalmadı. Mahallelere indi. Pazar yerlerine yayıldı. Devletin zayıf kaldığı her yere girildi. Bir süre sonra Voriler sadece yasa dışı işlerde değil, toplumda da söz sahibi olmaya başladılar. İnsanlar onlara gidip şu işime arabulucu ol diyorlardı. Hatta kendi mahkeme sistemleri vardı. Bir tüccar borcunu ödemedi mi, devlet mahkemesi yerine Vori'nin önüne çıkardı. Bu yapı Sovyet sistemiyle çatıştı ama bir türlü yok edilemedi. Çünkü Sovyetler halkına güven vermiyordu. Ama Voriler söz verdiklerinde yerine getiriyorlardı. Adalet bazen yasa dışı yollardan geliyordu ama geliyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde Sovyetler hala ayakta görünüyordu. Ama yeraltı ekonomisi patlamıştı. Kara borsa devletin neredeyse alternatifi haline gelmişti. Resmi mağazalarda raflar boştu ama arka sokakta her şey vardı. Et, alkol, kot pantolon, Amerika sigarası. Bu ekonomiyi yöneten kimdi? Yine Voriler. Devletin ulaşamadığı her ürünü onlar getiriyor, onlar dağıtıyordu. Ve bu işten çok para kazanıyorlardı. Ama paradan daha önemlisi halk desteğiydi. Çünkü halk bir kutu sigarayı almak için saatlerce kuyruğa giriyordu. Ama bir Vori tanıdığı olan kişi o sigarayı eve getiriyordu. Yani sistem işlemediğinde mafya boşluğu doldurdu. Ve bu Rusya'nın en temel sosyal reflekslerinden biriydi. Güçlü olanı sevmek değil, güçlü olanı tanımak. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Dünya nefesini tutmuş dev bir ülkenin dağılmasını izliyordu. Sovyetler Birliği tarihe karışıyor ve yerini dolduracak hiçbir sistem ortada yok. İnsanlar sabah kalktıklarında ülkelerinin artık var olmadığını öğrendiler. Paraları değersizleşti. Polisler maaş alamaz hale geldi. Mahkemeler durdu, sistem çöktü. Ve tarih bize her zaman şunu öğretti. Devletin boş bırakıldığı her yer başka bir güç tarafından doldurulurdu. bin dokuz yüz doksanların başında Rusya'da doğan güç demokrasiden, hukuktan ya da seçimlerden gelmedi. Sokaktan geldi. Silahlardan, çetelerden ve mafyalardan. Rusya'nın her bölgesi suç örgütleri tarafından sahiplenildi. Solntsevskaya grubu Moskova'nın batısını, Tambovskaya çetesi Petersburg'un kalbini, Podolskaya grubu güney şehirlerini ve Vladivostok limanı Ural mafyası ele geçirdi. Bu gruplar çete değildi artık. Bunları silahlı, organize, hiyerarşik, milyar dolarlık yapılardı. Ve her biri devletin bıraktığı boşlukları hızla dolduruyordu. Örnek mi? Polis maaş alamıyordu. Mafya kendi adamlarına maaş veriyordu. Mahkemeler işlemiyordu. Mafya arabuluculuk yapıyordu. Devlet vergi toplayamıyordu. Mafya koruma parası adı altında haraç topluyordu. İşte tam bu dönemde Krysha sisteminin altın çağı başladı. Krysha Yani çatı. Her işletmenin bir mafya grubu tarafından korunması gerekiyordu. Bu koruma isteğe bağlı değildi. Ya bir çatın olur ya da başına yıkılırdı. Bir tekstil atölyesi açtın mı? Mafya kapına dayanırdı. Bize aylık şu kadar öde, seni koruyalım. Ret mi ettin? Makinalar yıkılırdı. Ailene tehdit giderdi. Ya da ertesi sabah cansız bedenin arabanın içinde bulunurdu. Bu sistem devletten daha etkiliydi çünkü hem korku hem düzen içeriyordu. Ve kısa sürede her sektör bu sisteme entegre oldu. Nakliyat, inşaat, enerji, medya hepsi bir grubun çatısı altındaydı. Sovyetler döneminde halka ait olan her şey petrol, gaz, metal, kimya tesisleri satışa çıkarıldı. Ama bu satışlarda kimin ne alacağı belli değildi. İhaleler şaibeliydi ve para değil güç konuşuyordu. Bu süreçte doğan sınıf oligarklar, milyarder olmuş bu adamların neredeyse tamamı mafya destekliydi. Sıfırdan milyarlar kazandılar ama arkasında silahlı adamlar vardı. Bazı isimler tarihe geçti. Boris Berezovski, Roman Abramovich, Mihail Khodorkovsky. Bunlar sadece iş insanı değildi. Aynı zamanda mafya siyaset işbirliğinin sembolleriydi. Solntsevskaya mafyası bir liman işletmesini ele geçirdi. Hemen kendi ardından ithalat şirketi kurdu. Ural mafyası bir oteli ele geçirdi. Ardından turizm şirketi açtı. Mafya artık yer altından çıkmıştı. Yerin üstünde ofisleri vardı. C E O'ları, muhasebecileri, hukukçuları vardı. Ama bir şey hiç değişmedi. Kural tanımamazlık. Rakip firmalar aniden çıkan yangınlarla yok oluyordu. İş dünyasındaki uyuşmazlıklar mahkemede değil, arka odada silah zoruyla çözülüyordu. Bu sırada devlet ne mi yapıyordu? Devlet yok gibiydi. Boris Yeltsin Rusya tarihinin en zayıf liderlerinden biriydi. Sık sık sarhoş halde görülüyordu. Karar alma mekanizması işlemez hale gelmişti. bin dokuz yüz doksan üç yılında Ordu Meclisi bombalandı. Rusya kendi başkentinde iç savaş yaşadı. İşte bu kaos ortamında mafya büyüdü, silahlandı, milis gücü kurdu. Kimi yerlerde mahalli yöntemleri bile yönetti ve bir başka büyük aktör daha sahneye çıktı. Çeçen mafyası. Savaş sırasında birçok Çeçen grup hem siyasi hem de kriminal olarak organize oldu. Bunlar sadece Moskova'da değil, Avrupa'nın birçok şehrinde etkililerdi. Silah, uyuşturucu, adam kaçırma, infazlar ve her zaman kan davası anlayışıyla hareket ederlerdi. Rus mafyasına göre daha radikallerdi. Birçok Rus mafya lideri Çeçenlerle savaşmak yerine ortaklık kurmayı tercih ederdi. Çünkü Çeçen mafyası korkunç derecede acımasızdı ve bu acımasızlık pazarlıkta avantajlıydı. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz arası Rusya'da iş insanı olmak ölümcül bir risk haline geldi. Her hafta bir milyoner öldürülüyordu. Otellerde, otoyollarda, asansörlerde. Suikastların çoğu bilinmeyen kişilerce işleniyor.
Ama herkes kim olduğunu biliyordu. Gazeteciler bu olayı araştırmaya kalktıklarında onlar da hedef alıyordu. Bir başka dikkat çeken şey, polislerin bir kısmı bu mafya gruplarıyla çalışıyordu. Bilgi sızdırıyorlardı, bazıları doğrudan maaş alıyordu. Yani devletle mafya arasındaki sınır bulanıktı. Zaten sistemin en büyük sorunu buydu. Sistemsizlik içinde doğmuş organize bir sistem. Kaosun en yoğun olduğu dönemde halkın çoğu bir şeyin farkındaydı. Bir lider gelmezse Rusya parçalanacaktı. Ekonomik olarak tükenmişlerdi. Suç oranı tavan yapmıştı. Hiç kimse devlete güvenmiyordu. Ve sokaktaki adam adaleti bile kendi sağlıyordu. Ya da mafya aracılığıyla çözmeye çalışıyordu. İşte bu ortamda sessiz, kontrolü ve geçmişi istihbaratla dolu biri öne çıktı. Vladimir Putin. Petersburg kökenliydi. K G B'de görev yapmış, Almanca konuşan, göz temasından kaçınmayan bir adamdı. Siyasete girişi hızlı oldu ve Yeltsin sonrası koltuğa oturduğunda en çok konuşulan cümle şuydu: artık Rusya'da bir otorite var. Putin'in ilk hedefi istikrar oldu. Ama bu istikrar sadece ekonomik düzey anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda yeraltı dünyasının yeniden yapılandırılmasıydı. Çünkü Putin K G B geçmişinde biliyordu, mafya yok edilemez, sadece kontrol altına alınabilir. İşte bu yüzden Putin sokak mafyalarını ezdi ama sistem içindeki mafya ile pazarlık yaptı. Birçok mafya lideri hapse atıldı. Ancak bir kısmı siyasi figürlere dönüştü. Bazıları milletvekili oldu. Bazıları devlet destekli projelerin başına geçti. Yani Rusya'da suç sadece cezalandırılmadı, kurumsallaştı. Bu dönemde mafya adalet makyajı yaptı. Artık Kalaşnikov taşıyan adamlar değil, takım elbiseli iş insanları sahnedeydi. Ama geçmişleri değişmedi. Sadece görünüşleri değişti. Medya bazı figürleri yüceltmeye başladı. Başarılı girişimci olarak lanse edilen kişiler geçmişte organize suçlardan yargılanmıştı. Ama bu onların önünü kesmedi. Aksine devletten ihaleler alarak büyüdüler. Bazı eski mafya liderleri Putin'e sadakatlerini ilan ettiler ve karşılığında korunma, hatta siyasi destek aldılar. Bu yeni Rusya'nın gizli anlaşmasıydı. Görünmez ama herkesin bildiği bir kontrat. Bir ülkenin büyüklüğü sadece sınırlarıyla değil, gölgelerin uzunluğuyla ölçülür. Rusya'da bir devlet vardı ama o devletin hemen altında kimsenin adını koymadığı başka bir yapı daha kuruldu. Yasalara göre yoktu ama her sokakta vardı. Televizyonlarda yoktu ama insanların hafızasındaydı. Mafya. Bu kelime birçok ülke için sadece bir suç yapısını ifade eder. Ama Rusya için bir toplumsal refleks, bir alternatif sistem, bir güven arayışıydı. Devlet çöktüğünde o vardı. Adalet sağlanmadığında o devreye girerdi. Halk yalnız kaldığında o sahip çıkardı. Elbette kendi kurallarıyla. Bugün artık mafya eski halini almadı. Kalaşnikovlar sustu.
Ama ses hala var. Kendini iş insanı diye tanıtan figürler, parlamento koltuklarında oturan eski bağlantılar ve arka kapılarda yürütülen ihalesiz ilişkiler. Bunlar mafyanın artık nasıl kılık değiştirdiğini gösteriyor. Ve halk olanı biliyor ama konuşamıyor. Çünkü onlar için bir düzen, düzensizlikten daha tanıdık. Birilerini tanıyorsan işin çözülür. Bu kadar. Devletin yerini arabulucular almışsa ve korkunun yerini alışkanlık almışsa artık mafya sadece bir sorun değil, toplum için kabul görülen bir alışkanlık haline gelmiştir. Ve en tehlikelisi de budur. Peki soralım şimdi, mafya gerçekten yok mu oldu yoksa sadece kıyafet mi değiştirdi? Sizce bir sistemi içeriden ele geçiren yapılar görünmez olduklarından daha mı tehlikelidir? Cevap sizin. Ama unutmayın, Rusya'da bazı gerçekler yüksek sesle söylenmez, sadece fısıldanır ve o fısıltılarda bütün hikayeler gizlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.